Çekiyor. Beni çek. Nereye çekiyor? Evet değerli arıcı arkadaşlarımız, iki bin on altı iki bin on yedi bal hasadını yapacağız şimdilik. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Körüğü ver bana. Şunu buraya yanaştırayım.
Nereye?
Ha oraya koy. Öylece de arı dolu la bu. Emine.
Yumurtanın üstüne çıta mı koyacaksın ki acaba?
Evet, arımızı açtık. Ya Allah ya Bismillah deyip. Allah'ım bereketli sezonlar inşallah. Bismillahirrahmanirrahim deyip şuradan kanayacak bu da. El demirimiz vardı, kayboldu.
Yırttırdın ya. Yırttırdın Mikail.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım kurban olurum sana ya Rabbim. Görüyorsunuz diyor mu arkadaşlar?
Arkayı yırttırdın, arkayı yırtıldı.
Allah'ım ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Gel. Bismillah.
Şey, laylon, kara laylondan getir de üstüne altına seriver.
Hı?
Damlamasın bütün oraya arılar. Kara laylondan, garajdan.
Nerede? Hı.
Garajda, kara laylondan.
Baba ne güzel çıktı bak.
Ha Mikail'e?
Anne bal ne güzel çıktı kız.
Kız sus maşallah de kızım.
Maşallah.
Kapatayım da yeniden baştan alayım mı?
Yo yo. Devam et. Bismillahirrahmanirrahim. Bu kadar olur, yapışmış ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Sen büyüksün ya Rabbi. Bu arı.
Babamın oğul verecek deyip söylediği arı. Yüz bin kere maşallah.
Allah'ım. Kurban olurum sana ya Rabbi. Allah'ım. Çabalarımı boşa çıkartmadın ya Rabbi.
Yüz bin kere maşallah. Yüz bin kere maşallah.
Yüz bin kere maşallah.
Şu anda arılı, arının balı kıskanması nedeniyle sokulma tehlikesi yaşıyorum. Tutmayın beni. <laughs>
Allah'ım ya Rabbim. Hey ya maşallah. Allah'ına kurban olurum senin. İmanını gırdinini yerim senin. Ay maşallah. Ya Allah. Bismillah. Allahu Ekber. Allah'ım. Tuzla'da bal olmaz diyenlerin. Tuzla'da senin evin orada bal olmaz diyenlerin.
Full dolu maşallah. Hiç boş yeri bile yok.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Kurban olurum Allah'ıma. İyi çalışmış kızımız. Bismillah. Allahu Ekber. Bismillah. Allahu Ekber.
Fırçayı versen ben fırçayla süpürüyorum aslında da.
Aşağı yukarı üç üç buçuk kilo gelir bu çıtalar. Hiç boş yerini koymamış kızımız. İmanına gırdinini yediğimin kızı.
Aşağıda. Sen ver şunu bakalım.
Yemekleri dursun.
Bana ver.
Yemeklerimi boşa çıkartmayan kızım benim.
Evet, dördüncü çıtayı almış durumdayız. Ve beşinci çıtaya doğru yolculuğa çıktık.
Şimdi şekerli bal diyorlar, benim güleceğimi getiriyorlar vallahi bak. Hop Adana ya Allah. İmanını kırdığını videomun
Ya Rabbim ya Resulullah, sen büyüksün ya.
balı vermeyeceğim diye kıskanıyor bir yandan da. Bu ağrıya üçüncü katı da atsaymışım sık. Yapacakmışım iş balı da. Biz bu sefer böyle olsun bakalım. Al al. Al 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 al. Al.
Kanattın bu da mı kanat?
Yapıştırmış birbirini. Mecbur kanaya.
Kurban olurum senin verdiğine. Gidelim. Aman Allah'ım. Şuna bir bakın maşallah.
Oğul istemiyorum ben. Bal istiyorum. Bal. Kurban olurum Allah'ıma. Ahmet Şeker Bey. Teşekkür ediyorum. Yapıştırmış. Çıkartamadım. Şuradan bir dakika. Heh. Daha da aslında şuralara da beklense olurmuşmuş da. Ahmet Şeker Bey Ankara'da bal hasadı zamanı geldi dedi. Balınız uçup gitmesin dedi. Biz de onu dinleyerek, büyük lafı dinleyerek hasadımızı yapıyoruz.
Çok daha aslında arı azalması lazımdı bu mevsimde ya. Hiç azalma göstermemiş. Yani bal mevsimine doğru arı biraz azalırdı aslında da.
Dön.
Maşallah kızımız daha hala bahar vakti gibi çalışmış. Nursena. Nursena. Şunu böyle dedim. Sağlam yere dayadım. Şöyle. Bir şuraya Emin. Ya Rabbim sen. Hay maşallah kurban olduğum ha. Arıları aldığımız Veysel Bey'e de sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz bu arada. Böyle çalışkan kızı bize gönderdiği için. Kendisi de Aydın Karaca Sanatı çalışıyor. Gezici arıcı.
Şunları niye getirmiyorsun burada?
Arı geliyor arkan sıra arı. Eve girecek.
Aç. Aç sana gelmez. Sana gelmez.
Götür götür. O da poşet koydum oraya koy bir Nursena.
Daya daya düz daya ha.
Korik. Çıkma kızım dışarıya.
Kızımız çalışmamış, çalışmış, yatmamış. Allah'ım böyle iki üç kovan oluvereymişmiş.
Sen de inşallah. İyi bakarsan. Geldi yüz bin kere maşallah. Onu da içeriye.
Bana bir duman sık.
Sık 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 sık. Sık sık.
Geliyor arkan sıra yine diyor.
Gel. Evet. Sen onlara bakma, yoluna bak. Hiç bal yemeyeceğiz mi orada? Benim canım bal istiyor. Şuradan birazcık alalım ya.
Nerede?
Şuradan. Şurayı bir parça bize çıksın oradan ya. Yiyelim şuradan.
Orası zaten kanamış da. Şey mi, mum koyacak mı bunlara?
Yok. Hali geçti.
Nasıl olacak ya? Duracak mı orası üstü boş?
Hı.
Yavaş arıları öldürmeden. Dur şundan çıktırayım mı? Çekeyim.
Tamam düşsün ya.
Yok ya yeter. Şey yapma, dursun o. Kendi nasibini yesinler.
Şunu şöyle tut elinden de.
Fırçayla fırçalayalım mı bir?
Fırçala. Hı. Fırçala fırçala. Şunu da fırçala. Hı.
O ne?
Erkek.
Dur. Şu anda saldırma yapıyorlar. Böylece işlemimiz onaylanmıştır. Şunları hep aldık değil mi biz?
Hı?
Şunu.
Ya ya onda. Onu sonra gayri geri kalan.
Hani var mı yani işte?
Sen şu arılar senden değilken git hemen.
Onlar ne olacak?
Ben alacağım getireceğim.
İçinde arılar var ama.
Tamam olsun.
Beni kovala.
Git git sen.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bak şurada yazıyor bak. Hı? Şurada yazıyor. Ne bu?
Gülsene şunu bir kapatır mısın?
Ne? Dur bir dakika. Çıkan başladı.
Kırmızıya bas.